Arkadaşlar herkese merhaba. Yarınki Adana yarışlarının tahminlerini vereceğim. İkinci altılı yorumlayacağım. Yani artık e, çok şey oluyor. Nasıl derler? Çok yoğun oluyor. Her iki altılı günde iki program. Belki yarın için tek program sayılabilir ama yani insanları da düşünmek lazım. Çok fazla e, dağıldıkları zaman çok kayıp oluyor. O yüzden sadece ikinci altının tahminlerini vereceğim. E, yedili plase için de e, açıkçası Ekürler, Şef Nuri, Akdeniz Rüzgarı'yla Beyat Baba tercih edilebilir ya da Yantar yazılabilir. Yani biraz karışık bir koşu geldi bana. Kendi tuttuğunuzu daha çok değerlendirirseniz yedili plasede daha iyi olur. Evet, günün birinci ayağı dördüncü koşudan başlıyor. dokuz numaralı Evin Evin son iki yarışında bank olarak önerdiğim bir attı. Son yarışta bizi yanıltmadı, kazandı. elli iki buçuk kilo Mehmet Nuri Sunkar bir start. Her şey lehine görünüyor. En şanslı at. dört numara Selmin Hanım Ankara'da evin evini geçmişti. iki numara Büyüksel Duman'ın ilk yarışı fena değil. İyi bir yarış yaptı. bir numara Çiçek Hanım startta kalmadığı zaman etkili bir sprint atıyor. üç numara Hitit Güzeli kumda kazansa da belli olmaz, çimde de iyi bir yarış yapabilir. Sonuçta bir kara üzüm tayı ve son at olarak yine son yarışı fena olmayan on numara Kandemir Gülü diyorum. dokuz, dört, iki, bir, üç ve on. Günün beşinci koşusuna geldiğimizde bu meydan biraz zor geldi bana. yedi numara El Queen hızlı bir tay. Yani pek hazır olmayan rakiplerinin yanında çok şanslı gibi geldi bana. dört numara Mehmet Reis fena değil yarış gördü. bir numara Didrubay yarışa adapte olabilirse sonlarda güçlü geliyor. Ee, biraz adaptasyon problemi yaşıyor. dokuz numara Show Must Go On ilk yarışı Ankara'da. Yani eh diyelim. sekiz numara Maysara Yerlim de güzel bir orijini var. Takı değişikliğine gitmiş, etkili olabilir. yedi, dört, bir, dokuz, sekiz. Günün altıncı koşusu, yani altının üçüncü ayağı benim en çok zorlandığım koşu. Yani atıyorum Onyekuru'yla başladım. Ee, Şanlıtay'a kadar gittim yani. En alttan başladım. Şu da olur, bu da olur diye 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 hepsini yazdık. Önce dokuz Onyekuru, altı Grey Runner, beş Blenderende, sekiz Trinetta, yedi Pro, dört Yetimoğlu, üç Flashbang, iki The Difference, bir Şanlıtay. iki ve biri pek tutmasam da bu kadar at yazınca hepsi yazmak istedim. Günün yedinci koşusuna geldiğimizde yani Demir Kurt'un son İstanbul yarışı harika. Yani bu grubu da geçebilir. Daha ondan önceki Adana yarışı da çok güzel ama işte altı gün arayla koşuyor. iki bin dört yüz metre koştu. Oldu. Sonlara kadar da mücadele içindeydi. Acaba yorgunluk gösterebilir mi diye. Hani iri bir at, güçlü bir at ama attır bu yani sonuçta iki bin dört yüz metre yarış koştu altı gün önce. Acaba olumsuz etkilenir mi diye tereddütlerim var. O yüzden yanına iki tane at önereceğim. Bir tanesi son yarışında Yani inanılmaz koştu. altmış kilo ile üç numara Lady Sephora çıktığı gibi bitirdi. Hepimizi yatırdı. Yani bizi yatırdı en azından. Onu yazacağım. Yine aynı yarışı yapabilir mi diye. E, gerçi bu iki üç de gidebilir yani. Bu at illa kaçacak diye bir kaydı yok. Yarın Wind Plus kaçarsa onu belli bir yere kadar bırakıp sonra kurtulup gidebilir yine. Dikkat üç numara Lady Sephora'ya. Bir de bu bir numara Lorenzo, eğer önde Lady Sephora, Demirkurt, atıyorum işte Wind Plus erken kapışma olursa geriden Lorenzo da gelebilir. Zor kazanan bir at ama gününde olduğu zaman da geldiğimde pis geliyor. Açıkçası diğer atlara çok fazla şans veremeyeceğim. Secret Blood biraz kafama takılsa da onu yazmayacağım. dört üç bir. Günün sekizinci koşusunda geldiğimizde yani zor gibi görünen koşu iki atla geçmeye çalışacağım. üç numara Toretto bir yarış gördü. İçeriden daldı. Fena değildi. Bu kez bin üç yüzde önde hızlanırsa ki hızlanabilir bu yarış. Sonlarda güçlü gelmesini bekliyorum. üç numara Toretto'yu, bir de dört numara Ballı Kaymaklı, yani yetmiş bir handikap puanı almış. Kötü bir at değildir. Yani iyi bir attır. O handikap puanı aldıysa boş, boşa almamıştır. Ağır şarttan iyi ilerlerse sonlarda o da güçlü gelir. üç ve dört. Günün son ayağına geldiğimizde ise iki numara Tatmar Bey şu anda diğer rakiplerine göre daha formda görünüyor. İstikrarlı koşuyor. Mehmet Salih Çelik bu atı tanıyor. Büyük bir aksilik olmazsa sonlardaki ataklarıyla bu yarışı kazanacağını düşünüyorum. Benim bankomdur arkadaşlar. YouTube'da abonemiz değilseniz abone olun lütfen. Mesajlar ve yorumlar için hepinize teşekkür ediyorum. Ücretli olan WhatsApp grubumuza dahil olmak isterseniz numaramız sıfır beş kırk beş altı yüz yirmi beş elli doksan üç. Ama illa ilk altı diye oynamak istiyorum diyen arkadaşlar da varsa Oburx sanki tek olur gibime geldi. Yani Oburx e, iyi koşuyor. Anadolu Delası da fena değil ama Oburx sanki geçer gibime geldi benim. Onu da ekstra dipnot olarak sizlere belirteyim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hayırlı akşamlar.